Ne zaman diye.
Hay geleyim mi hemen? Yani bak benden hastalanıp sakın saklama.
Hayır. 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 <laughs> Ay vallahi deli kuşum tamam. Ay bunun çenesine şey verdin mi yandı.
İyisin değil mi anne?
Vallahi. <laughs>
Yemin et benim üstüme. Yemin et benim üstüme, yemin et.
He? Vallahi billahi yemin ediyorum.
Ama tansiyonun kaçtı? 14 değil, onu doğru söyle.
14 bazen 15 oldu.
16 oldu mu?
Hayır olmadı. Şey olmazsa bu dileğe giderim 5 dakika.
Niye gidiyorsun? Bir şey yok ki, dinlen geçer.
E tamam işte olsun yani bir kontrol eder doktor bak.
Ha, bir şeyin var bana söylemiyorsun. Geleyim mi?
Vallahi. Lan baksana beni görüyorsun neyim var? Saçım bile sarılı.
Ha, dün denize de girdin.
Girdim. Yine girerim bugün.
Sen dinlen anne.
Belki Nurten'i ararım, Nurten'i.
Niye arıyorsun? Bir şeyim...
Bir sorarım olsun ben Nurten şey içtiğim ilaçları bir söylerim. Belki onlar az geliyor, bir tane mogosen mi bir şey içiyorum ya, onu yarım içiyorum. Mesela onu bana tam vermişti, sonra yarıma düşürdü.
Ama 16'ya falan çıkmadı değil mi?
Hayır vallahi billahi çıkmadı. Aa, Aydın ben olsa durur muyum?